Cumhurbaşkanı Erdoğan Filistin konuşmasında şu sözlere yer vermişti.
Bunu söylemenin de bir bedeli olduğunun elbette farkındayız. Böyle bir dönemde hakkı ve hakikate haykırmanın zor olduğunu biliyoruz. Ama bütün dünya bilsin, anlasın, idrak etsin. Ne suikast girişimlerine, ne suikast girişimlerine, ne darbe girişimlerinize, ne ekonomik saldırılarınıza, ne de algı operasyonlarınıza boyun eğmeyeceğiz.
Bunu söylemenin de bir bedeli olduğunun elbette farkındayız. Ve ardından ilk defa suikast girişiminden bahsederek boyun eğmeyeceğini tüm dünyaya haykırdı ve meydan okudu. Peki Erdoğan'a yapılan suikastleri biliyor musunuz? Hazırsanız başlıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkemizi küresel aktör haline getirmeye çalışıyor. Bunu gören yabancı devletler ve onun içerideki uzantıları boş durmuyorlar. Ülkemizde sürekli kaos üretiyorlar. Bir yandan ekonomi ile bizi vuruyorlar, bir yandan terör ile vuruyorlar. Bu coğrafyada ayakta kalmak zor. Tarihin en kanlı coğrafyası. O nedenle güçlü bir devlet, güçlü bir lidere ihtiyaç var. Erdoğan Davos'ta One Minute dedikten sonra hedef haline geldi. Milli sanayi, milli savunma alanında önemli adımlar attı. A B D İsrail ekseni onu hedefe oturttu. Erdoğan, Suriye ve Irak'ta P K K'ya ve A B D çıkarlarına darbe vurdu. Filistin halkına sahip çıktı. Bazı ülke ve partiler gibi numara yapmadı. O nedenle canıyla tehdit edildi. Onlarca suikasta uğradı. Şimdilerde birileri çıkmış Erdoğan'a Filistin'e sahip çık diyor. Akıl veriyor. Filistin'e Erdoğan'dan başka sahip çıkan mı var? Onlar istiyor ki Erdoğan A B D ve İsrail ile savaşsın. Türkiye ekonomik olarak çöksün diyorlar. Onların derdi Filistinli mazlumlar değildir. Türkiye hem ayakta olacak hem de Filistin'e yardım edecektir. Hamaset yapan sahtekarların derdi Türkiye, A B D ve İsrail lobisiyle karşı karşıya gelsin ve Türkiye'de ekonomik kriz olsun. Böylece Türk milleti isyan etsin. Bana ne Filistin'den desin diyorlar. Oysa Erdoğan hem ülkemizi ayakta tutmak zorunda hem de Filistin'e yardım etmek zorunda. Erdoğan'ın Filistin'e sahip çıkması nedeniyle onlarca suikasta uğradı. İşte size Erdoğan'a yapılan suikast girişimleri. A B D kaynaklı askeri kulisleriyle ünlü haber analiz sitesi Weapons Today, geçmişte özel etiketiyle yayınlanan bir analizde İsrail suikastçıların Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a suikast yapmak üzere Türkiye içinde bulunduklarını bildirdi.
Okudunuz değil mi? Erdoğan canını koymuş bu uğurda, kimse hamaset yapmasın. Yine başka bir suikast girişimi haberi. Yunan polisi iki bin on yedi yılının Kasım ayında gelen bir ihbar üzerine Atina'nın üç ayrı semtinde düzenlediği baskınlarla dokuz kişiyi gözaltına almış. Yapılan baskınlarda çok sayıda silah, patlayıcı madde ve çeşitli Avrupa Birliği ülkelerine ait sahte kimlikler ele geçirildiği açıklanmıştı. on beş Temmuz darbesinde Erdoğan'ı öldürmek istediler. Bu çerçevede Fetullahçı terör örgütünün darbe girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik suikast girişimine ilişkin kırk yedi sanık hakkında Muğla Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianame Muğla ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Muğla Cumhuriyet Başsavcısı Necip Topuz yaptığı yazılı açıklamada on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Muğla'nın Marmaris ilçesinde bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik suikast girişimiyle ilgili üçü firari kırk yedi şüpheli hakkında hazırladıkları iddianamenin tamamlandığını bildirdi demişti. Bugün teröristler ömür boyu hapis cezası aldı. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Bosna Hersek'e sahip çıktığı için hedef haline geldi. Erdoğan Bosna seyahatine çıkmadan önce sakın gelme diye tehdit ettiler. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan suikast ihbarı, bu haber bana ulaştı. Ulaştığı için de buradayım. Niye? Çünkü bu tür tehditler, operasyonlar bizi yıldıramaz dedi. Perdenin bir görünen bir de görünmeyen yüzü var. Erdoğan'a ne tehditler geliyor. Ancak yılmıyor. Yine önceki yıllara ait bir haber. O zaman Erdoğan Başbakan. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a bir suikast planı daha ortaya çıktı. İstanbul Sultan Gazi Belediye Başkanlığı ek hizmet binası açılışına katılan Başbakan'a silahlı saldırının koruma polisleri tarafından son anda engellendiği ortaya çıktı. Açılışın ardından makam aracına binen Erdoğan vatandaşların arasından ilerlemeye başladı. Hareket halindeki otomobili ve Başbakanlık konvoyu bir süre sonra yavaşladı. Bu sırada konvoyun yanından yaya olarak ilerleyen korumalar kalabalığın arasında bir şahsın elinde silah gördü. Polislerin kendisine hamle yaptığını gören şahıs elindeki silahı başbakanın otomobiline doğru fırlattı. Üç koruma polisi tarafından etkisiz hale getirilen saldırgan sivil bir otomobile bindirilerek gözaltına alındı. Görüldüğü gibi basına yansıyan ya da yansımayan onlarca suikast girişimi oldu. Bizler kadere iman etmiş insanlarız. Erdoğan iman sahibi bir lider. O nedenle bu suikast girişimleri vız gelir tırıs gider.
Unutmayın, on iki Eylül darbesi Konya'daki Kudüs mitinginin ardından geldi. Unutmayın, yirmi sekiz Şubat darbesi Sincan'daki Kudüs gecesinin ardından geldi. Unutmayın, MİT'e yapılan operasyon on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimi, on beş Temmuz ihaneti, Siyonizmin uşağı vatan haini FETÖ tarafından bizim Filistin hassasiyetimizi kırmak için yapıldı. Bakınız, biz bundan on beş yıl önce hiç kimse cesaret edemezken şu anda sözde partileri olanlar da dahil Davos'ta katillerin yüzüne açık yüreklilikle one minute dedik. Dünyada hiç kimse konuşamazken biz çıktık, Hamas bir terör örgütü değil, bir direniş grubudur dedik. Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden son yetmiş yılda İsrail'in Filistin'in topraklarını nasıl adım adım işgal ettiğini haritalarıyla ortaya koyduk. En zor zamanlarında Filistinli kardeşlerimizin her bakımdan yanında olduk. Elimizdeki tüm imkanları Filistin için, Gazze'li mazlumlar için seferber ettik. Burada çok açık ve net söylüyorum. Milli mücadele sırasında Türkiye'deki Kuvayi Milliye neyse Hamas'ta işte aynen odur. Bunu söylemenin de bir bedeli olduğunun elbette farkındayız. Böyle bir dönemde hakkı ve hakikate haykırmanın zor olduğunu biliyoruz. Ama bütün dünya bilsin, anlasın, idrak etsin. Ne suikast girişimlerine, ne darbe girişimlerinize, ne ekonomik saldırılarınıza, ne de algı operasyonlarınıza boyun eğmeyeceğiz. Tayyip Erdoğan olarak tek başıma kalsam dahi Allah ömür verdikçe Filistin mücadelesini savunmaya, mazlum Filistin halkının sesi olmaya devam edeceğim, devam edeceğiz.